De evimin kapıları da yok.
Evinin kapıları mı yok? Vallahi haline çok acıdım amca. Hemen onu da vereyim.
Allah senden razı olsun. Sen ne enayi adam, yani iyi adamsın ya.
Ne demek amca, iyilik yapmak lazım. Vallahi ben iyi bir ailenin çocuğuyum. Al dayıcım. Burada dört yüz dolar var, yeter mi?
Allah razı olsun. İkinci el falan taktırırım da.
Daha ne amca?
Yeğenim evimin halini görüyorsun. Boya badana. Çok kötü hissediyorum kendimi ya. Hadi enayi mi? Yani bir babana da el atsan var ya.
Tamam amca tamam, o kadar şey yaptık. Bari buna da yardımcı olayım ya. Vereceğim, merak etme, dolar çok var.
Vay anasını. La yeğenim her tarafından dolar çıkıyor. Hayırdır bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Vallahi amca bankada T L vardı, gitti hepsini dolar yatırdım da işte yani hepsi sana nasip oldu. Ama haline çok acıdım, buyur.
Hay Allah razı olsun yeğenim de şu evimin çatısını görüyorsun değil mi?
He görüyorum da sen o çatıdan yıldızları sayarsın ya.
Ha işte oraya da bir el atsan var ya sana minnettarım ya.
Tamam amca tamam.